Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi değerli metallere bakalım. Gümüşte önemli bir direnç bölgesine ulaştık. Dün çok güçlü alımlar geldiğini gördük. Bu minimum düzeltme sınırımız da aslında bizim. Düşük zaman dilimlerinde daha da net göstereceğim. Günlük grafiklerden baktığımızda da 31.95-31.77 bölgesi önemli olacak demiştik. Tam da bu bölgeden çok güçlü alımlar geldi. Fakat gelen alımlar da şu an için bakın 34.86'dan başlayan şu düşüş trendinin direncine ulaşmış durumda. Oldukça önemli bir bölge. Bunun üstünde hareketler alabiliriz. Bu direnç kırıldı diye hemen burada alıcı olmak çok sağlıklı olmayacaktır. 33.66, buna 33.70 diyelim. 33.70, 33 bölgesi oldukça önemli olacak. Burada bir likidite tuzağı atıp tekrar satışa dönme riski olduğunu lütfen unutmayın. Dolayısıyla bu bölgenin üstünde kapanışlar gelse de artık düşük zaman dilimlerine inip bu alanı kontrol etmemiz gerekecek. Burada öncelikle takip edeceğimiz direnç bölgesi 33.20-33.10 bölgesi olacak. Bu bölge geçilecek olursa bu düşüş trendinin kırıldığını söyleyebiliriz. Ancak yukarıda 33.68, 33.70'lere kadar güvende olmayacağız. Bu bölgede talebin arza döndüğünü görüyorsak bu kırılımın bir likidite tuzağı olarak kalma ihtimali var. Buradan gelen satışlar bu kırılan trend direncini destek olarak çalıştıracak mı? Bunu takip etmeliyiz. Bu noktada da en büyük yardımcımız Fibonacci düzeltme seviyeleri olacak. Şu an gördüğümüz son tepeyi esas aldığımızda 32.77, onun da altında 32.58 bölgesi var. Bakın şu aynı zamanda geçmişteki direnç bölgemiz. Bu bölge kırılacak olursa burada bir düzeltme sürecine gittiğimizi ve minimum 32.25'lere kadar bu satışların devam etme ihtimalini konuşuruz. Bu bölge kırıldığı takdirde bu sefer de 32.80'lerden başlayan bakın komple şu yükselişi esas alacağız. Ve bunun da maksimum düzeltme sınırına bakacağız. Bakın bu bölge henüz değişmiş değil. 31.69, 31.50 bölgesini takip edeceğiz. 31.5 altındaki kapanışlar burada görünümü bozacaktır. Temkinli olmakta fayda var. Son yaptığımız analizde de gene hatırlarsanız bakın şu tepe bölgesi sonrasında düzeltme seviyelerini takip ediyorduk. Burada 32, 31.90 önemli olacaktı. Bunun altına sarktı fakat bakın buradan çok güçlü alımlar geldi. İşte benim anlatmaya çalıştığım şey bu. Bakın burada çok sert satışlar geliyor. Destek kırılıyor. Bu bölgede yüksek maliyetliler, düşük vadeliler mutlaka satış yapmalı. Artık burada 32 onlardan satışımızı yapacağız. Sonrasında bakın düşüş devam ediyor. Minimum düzeltme sınırına geldiğinde bir miktar daha satış devam etse de bu bölgeden çok güçlü alıcıların geldiğini görüyoruz. İşte bu noktada aslında saatlik grafiklere kadar inip bu süreci takip etmemiz gerekir. Burada oluşan şu son yeşil mumun bakın geçmişteki iki mumu yutan Buradaki satıcılardan çok daha güçlü alıcıların devreye girdiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla aslında burada gene saatliklerden bakarsak 32.13, 32.10 diyelim biz bunu. 32.10'lardan yaptığımız satışı 32.06, gene 32.10 diyelim buna. 32.10'lardan tekrar alma şansını yakalıyoruz. Bu sayede bakın burada bir kayıp yaşasak dahi 10 centlik 20 centlik bir kayıp yaşasak dahi sonuçta burada düşüşlerin geleceğini, devam edip etmeyeceğini bilmiyoruz ve dolayısıyla bu 28 dolarlar 30 dolarlara doğru yaşanabilecek bir düşüşten kendimizi korumuş olacağız. Bu tür dar alanlarda yaşadığımız kayıplar da sermayemizin bir nevi sigorta primi olacak. Uzun lafın kısası yarın ne olacak bilmiyoruz. Teknik analiz sayesinde bu piyasada arz talebe, talep arza dönüyor mu? Bunu takip ederiz. Bu değişimlere göre de işlem stratejileri oluşturup piyasanın doğru yönünde olmayı başarabiliriz. Bunun tek yolu teknik analizdir. Şu an içinde geldiğimiz önemli bir direnç bölgesi. Bu bölge kırılacak mı kırılmayacak mı bilmiyoruz. Ancak düşük zaman dilimlerinden baktığımızda 32.77 altındaki hareketler düzeltmenin başladığını bize gösterecek. 32.58'lere kadar olan geri çekilmeler minimum düzeltme sınırı olarak kalır. 32.25'ler altında da görünüm bozulmaya başlayacak. Ancak daha büyük resimden baktığımızda bu satışlar 31.5'a kadar devam edebilir. Bu da 30.80'lerden başlayan yükselişin maksimum düzeltme sınırıdır. Bu bölge kırılıyorsa görünüm bozulacak. Bu noktada da sizin maliyetinize göre, sizin vadenize göre hangi seviyeleri stop olarak kullanacağınız size kalmış bir konu. Buradan ons altına geçecek olursak ons altında da şurada bir tepe oluşma ihtimalinden bahsetmiştik. Satışlar güçlenecek olur ve bu destekler kırılırsa düşen tepeler oluşacak demiştik. Dün itibariyle gene burada oldukça güçlü alımlar geldi fakat bakın şu bir önceki tepe bölgesini henüz geçememiş durumda. Aslında burada görünümde değişen hiçbir şey yok. Şu tepedeki yatay bandı fiyatlamaya devam ediyoruz. Yukarıda 2956 geçilmediği sürece yükselişlerden bahsedemeyiz. Aşağıda 2850-2830 bölgesi kırılmadığı sürece de düzeltme sürecinden bahsedemiyor olacağız. Bugün Amerika'dan gelecek enflasyon verisiyle birlikte yön daha da netleşecektir ancak özellikle trade eden arkadaşlarım bu saatlerde piyasadan uzak durmalarını tavsiye ederim. Çok sert ters hareketler gelecektir. Burada hangi veri ne yönde fiyatlanacak bununla ilgili de bir bilgiye sahip olma şansımız yok. Çünkü burada kurumsal yatırımcıların geçmişte hangi veriyi ne yönde fiyatladığını bilemiyoruz. O nedenle de gelen hangi veriye piyasa ne şekilde tepki verecek bunu da bilebilme şansımız yok. Veri geldiğinde grafikleri açacağız. Buradaki arz talep değişimlerine göre yönümüzü netleştirmeye çalışacağız. Ancak ilk saatlerde mutlaka gürültü olacaktır. Çok sert ters hareketler olur.
Piyasanın oturmasını beklemek en doğrusu olacaktır, özellikle trade eden arkadaşlar için. Buradan altının düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın burada bahsettiğimiz destek bölgesi kırıldı. %50'den tekrar bir alım geldi. Fakat gelen bu alımlar altında ne yazık ki bir önceki direnç bölgesinin geçilmesini sağlayacak kadar güçlü alıcılar değil. Şu anda da bakın bu dirençten bir miktar satış alıyoruz. Gümüşte bunun tam tersini gördük. Son oluşan direnç bölgesini geçen güçlü alıcılar gelmişti. Fakat o da ne yazık ki düşüş trendinin direncine şu an için takılmış durumda. Ancak altında o güçlü alıcıları henüz göremiyoruz. Yukarıda 2929 geçildiği takdirde 2956'larda bir çift tepe riskini taşıdığımız yükselişin devamı beklenebilir. Ancak burada satışlar derinleşecek olursa 2900'lerin altında gene sıkıntılı bir süreç yaşarız. Ancak 2880 kırılmadığı sürece burada bir arz talep dengelenmesi yaşanabilir. Dolayısıyla şu daha geniş bir alanda yatay bandı korumaya devam ediyoruz diyeceğiz. Aşağıda 2880 kırılacak olursa şu son talepten daha güçlü arzın geldiğini, her ne kadar 2869'da önemli bir destek bölgemiz olsa da artık arzın güçlendiğini düşünüp bu fiyatın 2830'lara kadar geri çekilmesi gayet normal karşılanır. Ancak tabii şu an için şu tepedeki dar alanı takip edeceğiz. Yukarıda 2929, aşağıda 2900 önemli destek direnç bölgelerimiz. Buradan platine geçecek olursak platinde ne demiştik? Yukarıda 977 önemli olacaktı. Bu bölgenin kırıldığını görüyoruz. Bu kırılımı sağlayan alımlar da bakın aşağıda tam şu destek bölgesinden geldi. Dolayısıyla aşağıda 960-955 bölgesi korunduğu sürece sorun yok. Ancak bu destek günlük grafiklerde kırılacak olursa bu sefer de düşen tepelerin düşen dipleri getirme ihtimali, dolayısıyla bu 943-933 maksimum düzeltme sınırı olarak belirlediğimiz bölgenin kırılma ihtimalini gündeme getirir. Ancak 955 desteği çalıştığı sürece herhangi bir sorun yok. Yukarıda 1010-1023 bölgesini takip ediyor olacağız. Şimdi buradan platinin düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın şu düşüşün tepki sürecini takip ediyorduk. %50'de dirençle karşılaşmıştık. Bunun üstüne attık. Yukarıda da maksimum tepki sınırı olarak 985-980 bölgesini belirlemiştik. Bu bölgenin üstünde hareketler alıyoruz. Fakat bakın burada çok sert satışlar alıyor. Dolayısıyla tam bir kırılım geldiğini söyleyemiyoruz şu an için. 985 üstünde kalıcı olup burada alıcıların güçlendiğini görecek olursak da yukarıda 995'te bir ara direncimiz var. Ancak 985 üstünde kalıcı olduğu sürece bizim ana beklentimiz bir önceki tepeye, yani 1010'lara doğru alımların devam etmesi olacak. Burada da aşağıda 980'i takip edeceğiz. Burada da aslında artık bakın şu yükselişin düzeltme seviyelerini takip etmeliyiz. Burada da 979 karşımıza çıkıyor. 979 altı kapanışlar güçlü bir tepki verdiğimizi ve tekrar ne yazık ki satışa döndüğümüzü bize gösterecek. Bu noktada da gene aşağıda maksimum düzeltme sınırı olarak 960-955 bölgesini takip ediyor olacağız. Bu aynı zamanda bakın son alımların güçlenerek geldiği bölgeyi bize gösteriyor. Buradan paladyuma geçecek olursak paladyumda herhangi bir değişim yok. Bakın şu direnç bölgesini takip ediyorduk. Geçmişte şu dibin direnci olarak karşımıza çıkan bölge. 966 üstü kapanışlar, evet burada alıcıların güçlenmeye başladığını bize söyleyecek. Ancak bu tarz bir kırılım görmediğimiz sürece aşağıda 897-869 bölgesi çok önemli olacak. Bu bölgenin kırılmasıyla 800'lere doğru bir satış süreci takip edebiliriz. Burası da bakın 800'lerden başlayıp 809'dan başlayıp 1250'de sonlanan yükselişin bir ara destek bölgesi olarak %78.6 seviyesinin geçtiği bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla şu yatay bandı günlüklerde takip ediyor olacağız. 869 kırılmadığı sürece düşüşten, yukarıda da 966 geçilmediği sürece yükselişten bahsedemediğimiz bir süreç içindeyiz. Buradan paladyumun düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın şu yatay bandı takip ediyorduk. Direncinden tekrar satışlar geldi. Salı günü buradan gene destek bulup alışa döndü. Dolayısıyla şu yatay bandı korumaya devam ediyor. Yukarıda 962 geçilecek olursa yükseliş, aşağıda ise 926 kırılacak olursa tekrar bir önceki dip bölgesini kontrol edeceğiz. Burada bir çift dip oluşma ihtimali var. Ancak şu an için bu yatay band korunduğu sürece herhangi bir yön tayin etmemiz doğru olmayacaktır. Buradan Brent petrole geçecek olursak, Brent petrolde hatırlarsanız 68.64 ve 69.88 bölgesi önemli olacak demiştik. Satışlar bu bölgeden şu an için destek bulmuş durumda. Ancak yukarıda 71.43 geçilmediği sürece Brent petrolde bir tepkiden dahi bahsedemediğimiz bir süreç yaşıyoruz. Şu yatay bandın kırılımına göre burada gene yön netleşecektir. Evet, değerli metaller ve Brent petrolden de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.